Bebeklerimiz şu veya bu sebepten dolayı eğer bir kere bile canını yakacak sertlikte kaka yaparsa bir sonraki sefere kakası gelince ay yine kakam geldi, şimdi yaparken çok acıyacak, ben iyisi mi yapmayayım der. Ve kakasını tuttukça başta o kaka yumuşak bile olsa poposunda durdukça sertleşir ve eninde sonunda kakasını yapınca poposu çok acır. Hatta oluşabilecek yırtık nedeniyle poposu kanayabilir. Ardından da kendine der, ya bak demiştim çok acıyacak diye ve bu kısır döngü devam eder, eder, eder. Öyle ki bazen tüm tedavilere rağmen bir hatta birkaç yıl bile sürebilir. Bu nedenle tedavide hedef kaka yaparken canının yanmayacağını kendisine inandırması ile elde edilir. Yani aa ne güzel ben kakamı yaparken hiç acımıyor diyebilmeli. Bunu elde etmek için birinci hedef kakasını yumuşatmaktır. Bunun için beslenmesinde bol bol lif bulundurmalı. Mesela posalı meyve ve sebze, tam tahıl ve buğdaylı ürünleri buna örnek gösterebilirim. İkinci hedef ise popo deliğini uyuşturmaktır. Bunu doktorunuzun size önereceği kremlerle elde edebilirsiniz. Son olarak eğer poposunda kanamaya ve acıya neden olan çatlak varsa o zaman gün içinde sıcak suda oturma banyoları yaptırmak iyileştirmede yardımcı olacaktır.